Abi bir Oregon aslında.
Gökdeleni banlayalım biz de. Belki onlar Emerald Plains yapar.
Nice.
Olur. Yeriz. Blitz, blitz.
Thatcher de olabilir burada.
Biz atarız kanka.
Blitz Blitz koyalım kanka.
Peki.
Ne oluyor lan? Bu nasıl olabilir ki? Böyle bir şey mümkün mü?
Yapmayın şunu ya.
Ne istiyorsunuz kardeşim?
Tam özlediydim şu adamı.
Hmm.
Vay arkadaş vay. Öne açıyoruz mu? Önde.
Acaba holo gider mi ya?
Thatcher alayım mı?
Aha, olur olur.
2.5x iyidir ya.
Deneyeceğim bakalım. Ekok'tan kurtulsam mı diye düşünüyorum da.
Sigarayı bıraktım diyor.
We need to locate a bomb.
Dürbünleri çekme hızları aynı mı bütün dürbünlerin?
Bence değildir.
Değil.
Dürbünlerin daha hızlıdır.
O ne lan? Yatak odasındalar.
Nasıl la?
Nice.
Hemen mekan değiştir. Nakliye rıhtımı dedik.
Your drone has found a bomb.
Oo, bunlar işi biliyor o zaman.
10 seconds before insertion.
Oha. Bayağı yırtıl dedi abinin biri.
5 seconds to go.
Ne açtı öyle?
Ne biçim şey öyle?
Proceed to bomb's location and defuse it.
Spawn mı yapacak yoksa?
Hı?
Spam yapacak olabilir. E abo la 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 ne oluyor?
Ne oldu gülüm? Sende hiçbir şey yok.
Abi yapmayın şöyle şeyler. Ben var tırsmak.
Kameraları vurmuşsunuzdur diye düşünüyorum.
Bende biri var.
Haydi bismillah.
Geldim ben. O açmışsınız.
Karşı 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 köşe. Merdivenler. He sen çok takıla takıla gidiyorsun.
Ben mi?
He. Tuvalette biri, biri merdivende.
Ya.
Burada birisi var.
Aldım öndekini.
Allah Allah. Arkadaş bu kadar olmaz.
Tuvalettekini kesiyorum da.
Doyuyor dayı. Sabit durma yer.
You must recover the defuser.
Yapma.
The defuser has been recovered.
Kişi vardı merdivende.
Castle'ı alamadım. Merdivendeydim. Legion da hayatta.
Çok uzağa gitti ya. Murat arka. Yo aşağısı. Murat kuruyorum.
Kankam her yerden ses alıyor.
Sık.
The defuser is no longer in your possession.
Aga nasıl kaçırdın? Arkandaydı.
Friendly last operator standing. Op 4 last stop standing. All friendlies have been
Ananı sikeyim.
Murat.
eliminated.
Efendim?
O sağ kapından girdi. Dikili duran yatağın arkasından geçti. Görkem indirdi eleman.
Ben görmedim kanka onu.
Arkanda dedim ben sana.
Kapıda da birisi vardı. Onunla çatışıyor.
Hangi?
Anladım canım. Orada adam vardı da. Arkandan geliyor dedim ben sana. Neyse boş ver. Olan oldu.
Yaptık.
Ama bayağı sıktı la.
Da benim yani bilmiyorum gecikme mi alıyorum? FPS'im de normal aslında. Bir tuhaf geliyor bana şu anda oyun.
Benim
Bayağıdır oynamadık ya ondan.
pingim yüksek.
Yok ya.
Sanki hiç bu oyunda değilmişim gibi ben ha.
Hı.
Böyle zihnimi kullanarak sanki bir videoyu izliyormuşum gibi.
Olur olur.
<laughs>
Need to use your drone to locate a bomb.
Bir hafta da bir hafta 10 gün neredeyse olacak.
Tabii ya.
Önce normal.
Aşağısı.
Aynen. Yukarıda kimse yok.
En son pazartesi oyun. Aşağısı mı la? Vay arkadaş ya. İnşaat alanı.
Doğru, ben salı da girmedim.
Aslında RAM alabilirim ya.
Al kanka, güzel olur.
İçinden geliriz.
Al benle gir.
10 seconds to insertion.
Benim doğduğum yerden doğ. Beraber gidelim. Ben sana bir yer göstereceğim. Tam şu an benim drone'un olduğu yer şurası.
Bir saniye.
Insertion in 5 seconds.
Burayı paramparça edersin.
Your drone has found a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bir saniye geldim hemen.
Aman kameralara bırakma.
Bir drone atsana Görkem.
Kanki buradan açıyorum ben. Uğraşma.
Görüyorum.
Gel kanka.
Boş.
Dur şurada drone'um var, bekle. Kanka ben buradan aşağı ineceğim. Sen şu tahtaları kıracaksın. Ben de mutfağa gideceğim.
Hadi be.
Gördüm.
Gördün mü?
Gördüm kanka da kapattı şeyi.
Duruyorum.
Çekil bakayım.
Sen de.
Geldi. Injur. Git vur onu.
Tamam. Sana yazdı.
Eyvah eyvah.
Gelirsen bakarım.
Aldım.
Ay nasıl güzel kaçırdım adamları.
İyisin.
Güzel C4 yedim.
Görkem sana bir drone atayım ben kankam.
Tamam. Ben hemen şeye atacağım.
Kankam sağda birisi var. Karşın temiz şu anda. Koridorda adam.
Bir tane yukarıda var merdiven başında.
Amatör gibi oynuyor.
Kankam çık. Çık çık Görkem gir. Diğer tarafta var.
Hepsi kilise tarafında ve koridorda.
Koruyorum. Koruyorum. Yine koruyorum.
At bir şeyler Görkem.
Geldi Görkem.
Ayağımda.
Defuser is online.
Sık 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 bırak.
1 OpFor remaining.
Hayır.
Heh gördüm. İndir onu.
O kadar sıktım la. Kanki çok az canı var.
Behind the table, careful, right.
Kaçtı. Kırmızı şeye kaçtı. Maviye kaçtı. Hah.
Nice job, bro.
Op 4 eliminated.
Sana yazmadı lan. Bana yazdı onu.
Tamam sana yazdı zaten, onu diyorum ben sana.
Bana yazmaz.
Ha. Tamam sana yaz dediğin gibi anladın mı?
O. Hayır hayır sana yazdı dedim.
Ben şeyi gördüm. 75'i görünce tamam dedim. Murat'a yazdı. Murat yaraladı çünkü. Atırdı onu.
5 50.
Bana da dedim 75'i verdi. Ona 100'ü verdi dedim yani. Nasıl iyi demişim değil mi?
Bayağı iyi demiş.
Ha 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 ha. Daha yeni iki tane izlenme vardı. Şimdi bir tane izlenme işte. Allah cezanı vermesin. Ben izliyorum onda.
You need to locate a bomb.
<laughs>
Tık tık tık. <laughs>
Murat'ın şimdi 60 kişisi rahat vardır.
Puh. Yapacağınız işe.
182 görüntülenme almış mı? Canlı izleyen şu anda mı?
Oho. Anlık kaç?
Anlık 13.
Nice.
Your drone has found a bomb.
Bunlar
Bayağı ne yapıyorlar?
YouTube'a geliyorlar mı yoksa TikTok'tan bakıp sonra elveda mı?
Bence TikTok'tan bakıyorlar sadece. Bakın ayrı bir
Aşağıda biri dolanıyor.
Yorum
Sen kaydı
şey var ya.
yazabiliyorlar mı kanka TikTok'a?
gördün.
Yazıyorlar.
10 seconds to go.
no problema biliyorsun. Aşağıya ama dediğin gibi dikkat etmek lazım.
5 seconds to go.
Ama çok tuhaf geliyor kanka. Ben oyunun dinamiklerini bozduğunu falan da düşünüyorum.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Oğlum bir şey yapmadılar ki oyuna.
Yaptılar açık.
Lan!
Benim gözümde yaptılar. Bak işte böyle birisi gider spawn'a.
Salak ya, adamı gördüydüm önüme atladı ya.
Oyun böyle 0.5x'te falan oynuyormuş gibi hissediyorum. Çok yavaş geliyor.
Vallahi salak önüme atladı salak ya. Vuracaktım ben onu ya.
Böyle bir operasyon oldu.
Bir daha salla, bir daha salla, bir daha salla.
Atacağım atacağım hemen at. Attım. Subaru var işte sıkıntı.
Artık o patlama derecesine geldi.
Birik yapabilir işte bak.
Oğlum.
Bakın.
Adam önümde lan, Allah cezanı vermiyor.
Şuraya sen mi açtın Enes?
Ay şunu. Bana.
Hiçbir yere açmadım ben.
Lan.
Ben şu an drone'dayım.
Adam yan tarafı açmış kapıyı.
Ya ben burada öleceğim ha şununla uğraşırken. Yemin ediyorum öleceğim şununla uğraşacağım diye.
Site'ın içi boş. Mute var burada, Tubaru var.
Şurada adam var. Ayağını gördüydüm de. Claymore'dan şey yapamadım.
Ne yapıyorum ben?
Dur bakalım şöyle bir şey deneyeceğim. Şeyde var mı? Garajda.
Ne ya?
EMP hayatımı kurtardı var ya.
Çok güzel.
Kuruyorum, koru beni.
Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Arda masada.
Kurdum.
Protected at all.
Vallahi kurdum ha.
Op 4 last operator standing.
Lol.
<laughs>
Eliminated.
<laughs> İkisi de önümdeydi ha.
Ondan bıçaklayacaktın.
He, ona da gidecektim de vurdular.
Oy.
Bak bu adamlar kaç senedir oynuyorlar oyunu, seçtikleri yere bak.
Can someone go mirror, please?
Ne diyor?
What do you need, Mira?
Yeah, please. Thank
Okay, mate.
Castle'ı aldı adam.
Tamam, sen de başka al kanki.
You gonna mark me please? That I need to go.
Tubaro istersen.
Şöyle bir şey yapayım ben de.
Tubarı mı alayım?
Uygunsa. Yo.
Tamam, ben trik yaparım. Ama beni iyi korumanız lazım cama.
Secure the area. Keep the bombs protected.
you. Oh, we're playing it. I thought we were playing bed.
Wrong side?
Yeah, I thought we were playing bed. Just place one here.
Aha multi
O zaman
Problem değil.
biz de böyle bir plan yapalım bakalım. Başım döndü desem inanır mısınız ya?
10 seconds to insertion.
O bende de oluyor ya.
O kadar tuhaf geliyor baş döndüm var ya.
Gerçekten.
Down to 5 seconds.
Ha niyeyse bana da geliyor şu an.
Kanki ihtiyarladık, ihtiyarladık.
You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Allah
İhtiyarladık.
Allah. <laughs> Bir haftada mı lan?
He.
Ben ne yapacağım? Mira ile Rome atacağım o zaman.
Ha. Arkaya hiç bakmıyor yalnız bu arkadaş.
Ben gideyim oraya.
Aynen, şu arka
Daha yeni castle yapıyor falan.
Bir saniye.
Lan.
Aşağıya açtılar.
Al gülüm açtım.
ön camı açtı.
Op 4 has located a bomb.
Kapattım camı.
Orada.
Nereden sıkıyor lan bu?
Alttan sıkıyor. Altta biri var.
Alttakini aldım işte şimdi.
Sanki şuradan ses alıyorum Doğu, yanlış mı alıyorum? Evet.
Nerede?
Ne oldu la? Aşağıdan sıkıyor. Arda.
Yo, yo, şurada da var bak.
Şuralarda.
Aşağı bitti kanka.
5 numara pingi 1.5'te.
Biliyorum, televizyona sıktılar galiba.
Yok Arda Bey, kaç kanka? Nerede?
Reload merdiven. Yatak odası merdiveni. Sen götlersin aslında.
Tamam, biraz safe kalabilirsin. Değil mi?
Git bence. Hızlı operatörsün zaten.
Op 4 last stop standing.
Bas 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 bas. Merdivende yavaşla.
Şurada şurada şurada.
Tamam, devam.
Last on construction.
Nerede?
Sağ
Kanki yanda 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 burada. Yan odadalar. Yan odada. Kırıktan bakarsan görürsün. Görmedin mi?
Op 4 eliminated. Mission successful.
Yok, sıktım da.
Ben bir ürperdim orada.
İkili bakınca şey yaptı.
Haritayı çok iyi bilen bir amatör gibiyim şu an.
Gevşek misin?
Hani yıllarca burada bot olarak oynamışım sanki.
Can you put mirror this down, please, mate?
Olabilir. Ne diyor lan?
Are you sure about that, Jim Room?
Yeah.
Still you need Mira?
Yeah.
I think one we're gonna put in the bedroom and one of them the right room.
Put one bathroom right side, a castle off the hall, and I make like a little jump box next.
Okay.
Protect the bombs.
On the right.
Yeah, that side, yeah, right.
Tuzağa koyuyorsun çocuğum.
Bomb location compromised.
For the second one.
I don't know, I may put it anywhere you like.
Bir yeri kapattım.
Where do you need on the second one, please?
Anywhere. Lodge, maybe, something like that.
Down to 5 seconds.
O zaman ben de buraya koyarım.
Op 4 has located a bomb.
Ben böyle bir şey yaptım.
Ben de böyle bir şey yaptım.
Silahı çekersen amına koyduğum benim Mira camında.
Nerede?
Yemin ediyorum sinirleniyorum ya.
Soldaydı ama Castle'a dur.
Çok hızlı geldi o ya.
Çok beleşe öldüm ya. Sesi duydum dönemedim. Merdivenler.
Ben niye görmüyorum adamları ya?
Friendly, last operator standing.
Gördün mü?
Diffuser düştü.
Bir tane daha var.
Solda birisi daha var yani.
Yok artık
Of.
All friendlies were
be.
Oh, my bad.
eliminated.
300.
Mission failure.
Böyle kaybetmeyelim ya. Bak bu beni üzer ha.
Yo yo.
Tamam kanki.
Write it down please.
Var mı istek?
Yok kankam.
Olmayabilir misin?
Puls yok.
Kapkan.
Kapkan hemen aldım.
Benle geldiğin yeri hatırlıyor musun Enes?
Biliyorum kitchen yukarı çıktığımızda evet.
Heh. Kitchen'a ve banyoya döşersin.
Tamam.
Bizim rotayı takip edeceklerse iki tanesi oradan patlasın. Kitchen'a da et odasından giriyorlar ya, soğuk odadan.
Secure the area.
Beni biraz
Keep the bombs
Oraya.
görmemeleri lazım ama.
protected.
Neyse onu kaçacağım.
Hayırlısı. Bir drone aldım. Şu an görmezler bence. Ben gidiyorum. Seni gördüler.
Ben de gördü. Hayırlı.
10 seconds.
Geçtiler, tamam beyler.
5 seconds left. Bomb locations are secure.
Tünel tamam mı?
Aha.
Evet, oraya attım.
Arka.
Yukarı attım.
Tamam tamam.
Gürültü başlıyor.
There's army and we have another one on there.
Buraya mı kırdılar?
Var mı info?
Kanka şurada. Üstte.
Mutfak.
Böyle attım kapkan ama kırarlar. Drone gördü.
Mutfağın şurasında.
Aldım da.
Almadım.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Tamam sen oradan ben buradan.
Oo çok uzakta.
Ah! Mutfaktalar, mutfakta, mutfakta. Üstü açık oynuyor. Daha dolu dolu. 2-3 kişi var kanki orada. Hop geldi.
Burada.
One Op 4 remaining.
Mutfak tarafında ayak sesi var.
Gevşek tarama evladım, sıkı tara şunu. <laughs>
Arayamıyorum abi.
Nasıl?
Atma C4'u.
Yok yok, gördüm seni sonunda.
Sağına geçti. Kapıdan çıkacak. Aha.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Oh be.
CC.
Yemin ediyorum kendime geldim ya.
Hadi bakalım.
Ay.
Ana!
Nice. Hadi yayın değiştirelim.
Bu da böyle olsunsa. E aslanım benim be.
Ben bir ufak yemek molasına gitsem olur mu?
Olur olur.
Abi efendim.
Eğer yemek yedikten sonra gelirim.
Gel kanka. Biz o sırada bir tane sıkıştırdık.